Önemli E Y T hesabı, kur korumalı mevduatın E Y T ile şok ilişkisi. C H P İstanbul Milletvekili Özgür Karabat, Pınar Işık Ardor'un sunduğu Pazar Siyaseti programına konuk oldu. T V yüz canlı yayınında önemli açıklamalarda bulundu. Karabat, E Y T'nin bir yıllık maliyetiyle kur korumalı mevduatın altı aylık maliyetinin neredeyse eşit olduğunu söyledi. C H P İstanbul Milletvekili Özgür Karabat, T V yüz canlı yayınında E Y T'ye ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Karabat şu ifadeleri kullandı. Türkiye'de beş milyon civarında E Y T'li kişi var. Bunlar kanun çıkınca hemen emekli olabilirler mi? Bunların bazıları hizmet süresini bekliyor. Böyle düşünürsek bu beş milyon kişi bir yıl içinde değil, dört beş yıl içinde emekli olabilirler. İlk yılda bir buçuk milyon kişi emekli olursa yıllık doksan milyar T L yapıyor. Merkezi bütçenin rakamı iki trilyon sekiz yüz otuz milyar T L, yani bütçenin yüzde üçü. beş milyon kişi emekli olacak aileleriyle birlikte on beş milyon kişi. Kur korumalı mevduatın altı aylık maliyeti seksen altı milyar T L. doksan milyar T L emekliye verdik. Emekli harcayacak, tatile gidecek. Bunun bir kısmı zaten vergi olarak geri dönecek. Artı çok daha başka bir katkısı var. İnsanlar emekli olunca yerlerine yeni istihdam olacak, gençler olacak açıklamasını yaptı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.